Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber gene şarjlı ve sensörlü lamba incelemesini yapacağız. Daha öncesinde aldığım, incelemesini yaptığım ve videosunu paylaştığım bir üründe çokça sıkıntı yaşamıştım. Yorumlar kısmından bana ulaşanlar da oldu. Aynı sıkıntıları yaşamışlar. O yüzden o ürünü almamalarını söylemiştim ama ısrarla alanlar da vardı. Şimdi kendime ihtiyacım olduğu için yeni bir ürün aldım. Özellik olarak bayağı bir dolu dolu, çok beğendiğim bir ürün arkadaşlar. Mutlaka videoyu atlamadan izleyin. Siz de bu özellikleri gördüğünüz zaman bu tür lambalarda bu özelliklerin olmadığını zaten siz de biliyorsunuz. Elimdeki lamba farklı boyutlarda olabiliyor. Benim elimdeki 30 santimlik beyaz renkte olan. Siz isterseniz farklı renklerde ve farklı boyutlarda alabiliyorsunuz. Bunun 50 santimlik olan modeli de var. Ama benim için 30 santimlik şu an için yeterli olacağı için ve cihazı ilk denemek istediğim için 30 santimlik beyaz modelini aldım. Renk olarak da dediğim gibi sarısını alabiliyorsunuz. Cihaz Type-C şarj kablosuyla şarj oluyor ve kutunun içerisinden Type-C şarj kablosu çıkıyor. İki tane de manyetik, yani mıknatıslı, istediğimiz alana yapıştırabileceğimiz metal ve mıknatıs bulunuyor. Cihazın etrafına şöyle bir bakalım. Zaten özellikleri ben kullanmaya başladıkça sizlere göstermeye çalışacağım. Şuradan Type-C şarj kablosuyla şarj edebiliyoruz. Şarja taktığınızda şarj oluyorken yanlış hatırlamıyorsam turuncu renkte, dolduğu zaman da yeşil renkte bir şurada ışık yanıyor. Diğer gösterdiğim lambalarda bu problem vardı. Şarj durum göstergesi bir zaman sonra çalışmıyordu. Şurada da tek tuş ile bütün ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Cihazı açmak istediğimizde bir kere basıyoruz. Şu anda açılmış durumda. Bir kere daha bastığımda şu anda sadece karanlıkta algılama yapabilecek sensör çalışıyor. Şöyle masanın üzerine koyayım. Şu anda bu cihaz karanlık bir ortamdaysa, yani gece vaktinde yatak odanızda olabilir veya mutfağınıza koymuş olabilirsiniz. Ortam karanlık ise sensör aktif hale geliyor. Hareket algıladığında o zaman lamba yanmaya başlıyor. Yan taraftaki tuşa üçüncü kez basarsak hem gündüz hem de geceleri bu sensör aktif oluyor. Gündüz dahi önünden birisi geçtiğinde çalışmaya başlıyor. Gecede de aynı şekilde önünden birisi geçtiğinde çalışmaya başlıyor. Yan taraftaki tuşa bir kere daha bastığımız zaman da cihazı tamamen kapatıyoruz. Işığın şiddetini de ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Aynı tuşa basarak bu ayarlamayı yapabiliyoruz. Lambayı aktif edelim. Şu anda sürekli modda açık. Bunu sensörlü modlarda da yapabiliyorsunuz. Bu ışığın şiddeti şu anda en son seviyede. Eğer kısmak istiyorsanız bu tuşa tekrar basılı tutuyorsunuz. Elinizi çekmeden basılı tuttuğunuzda en düşük seviyeye geldi. Siz hangi seviyede kalmasını istiyorsanız orada elinizi çekiyorsunuz. Tekrar bastığımızda ise tekrar basılı tutuyorum. Bu sefer tersine etki yaparak ışığı son şiddetine kadar alabiliyorsunuz. Gördüğünüz bu özellikler birçok lambada bulunmuyor zaten arkadaşlar. Işığın şiddetini zaten birazdan sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Sensörleri de test etmiş olacağız. Teknik verilerine baktığım zaman 400 mAh kapasitede bir pil olduğu ve 3 watt gücünde de bir enerji tüketiminin olduğu yazılmış. Yapıştırma işlemini yaparken şurası mıknatıslı olan taraf, diğer taraflar metal taraf. Metal tarafı cihaza yapıştırmıyorsunuz. Mıknatıslı tarafı yapıştırıyorsunuz. Çünkü bu lambayı sadece bu parçalarla kullanmanıza gerek yok. Farklı alanlara yapıştırabilirsiniz. Örnek veriyorum, buzdolabınızda, çamaşır makinenizde veya farklı metalin olduğu yerlerde kullanmanız gerekebilir. Şurada köşelere yakın bir yerlerden yapıştırma yapıyoruz arkadaşlar. Alanı da bayağı uygun zaten.
Bu şekilde yapıştırma yaptım. Şimdi de sensör testlerini yapalım. Lambayı evin koridoruna yerleştirdim arkadaşlar. Karanlık olması gerekiyor. Çünkü karanlık testini yapacağım şu anda. Lambamız karşı tarafta. Siz şu anda göremeyeceksiniz. Tam karanlık oldu sayılmaz. Yaklaşıyorum. Yavaş yavaş yaklaşacağım. Lambanın yandığını birazdan göreceğiz. Aramızda yaklaşık olarak mesafe 3 metrelik bir mesafe var. Şu alttan ışıklar falan süzülüyor. Eğer bunları da tamamen kapatabilirseniz zaten lambanın sensör algılaması daha da yüksek oluyor. Şöyle göstereyim. Biraz daha geriye gittiğim zaman şuradaki koridoru az önceki haliyle görebilirsiniz. Bayağı bir ışık verebiliyor. Işık şiddetimiz en sonda ışığın sönmüş halinde koridorda tekrar görmenizi istiyorum. Bu kadar karanlığı az önceki gördüğünüz şekliyle aydınlatabiliyor. Şimdi de hem gündüz hem gece algılama yapabilen sensörünün testini yapacağız. Işığı karşıdaki şofbenin üzerine yerleştirdim arkadaşlar. Mutfakta bulunuyor. Sizlere bahsettiğim gibi az önceki manyetik alanın karşı taraflarını hiçbir yere yapıştırmadım. Metal bir alana yapıştırdığım için kolay bir şekilde orada durabiliyor. Şu şekilde yavaş yavaş gireceğim. Aydınlık olmasına rağmen gece ve gündüz sensörlerini açık ettiğim için biraz daha yaklaştığımda bu lamba yanacak. Bayağı bir uzak mesafeden aldı. Şu anda 4 metrelik bir mesafeden lambamız yanmış durumda. Eğer hareket kesilirse, örnek veriyorum, ben buradan çıktım. Ben gittikten sonra 15 saniye kadar bu cihaz tekrar yanmaya devam edecek. Diğer alıp kullandığım ve incelemesini yaptığım cihazlarla karşılaştırdığımda aralarında gerçekten ciddi derecede fark var arkadaşlar. Ağırlık olarak gerçekten hafif, yapıştırdığınız yerde düşme ihtimali neredeyse yok. Çok sıkı şekilde manyetik alan yapışıyor. Bunu buradan düşürmeniz bayağı bir zor arkadaşlar. İki tane mıknatısı var. Ağırlık olarak da bu mıknatıslar kolay bir şekilde kaldırabiliyor. Uzun ömürlü bir pil kullanımı var. 5 saatlik bu cihazı hiç kapatmadan bu şekilde yanarsa 5 saat kullanabiliyorsunuz. Ve sensörlü alanı aldığınız zaman da bu cihazı şarj etmeyi emin olun unutursunuz diyebilirim. Belki de 2 hafta 3 hafta bu lambayı hiç şarj etmeden kullanabileceksiniz. İsterseniz ışık şiddetini ayarladığınızda, örnek veriyorum, gece lambası olarak kullanmak istiyorsunuz. Buna basılı tuttuğum zaman ışığı tamamıyla kısabiliyorum. Çok düşük bir seviyede oluyor. Şu anda en alt seviyede. Kamerada bu çok net anlaşılmıyor arkadaşlar. Şöyle yan taraflara bakarsanız belki anlayabilirsiniz. Tekrar bastığımda da istediğim şiddete getirerek, yani ışık şiddetini yavaş yavaş yükseltiyor. Evet, şu anda en son seviyede. İsterseniz bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Seviye ayarlaması çok güzel olmuş arkadaşlar. Ben bunu gece lambası olarak da kullanmayı düşünüyorum. Yatak odamda geceleri kalktığımda ışık anahtarını aramakla uğraşmak yerine ışık seviyesini düşürerek sürekli yanmasını isteyebilirim. Veya sensör alanını açarak sadece benim hareketim haliyle yanmasını isteyebilirim. Bu şekilde de bu cihazı farklı alanlarda kullanmak için bu özellikler bayağı iyi olmuş diyebilirim. Bu lambayla ilgili sorularınız olursa bana yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Videonun açıklamalar kısmına bakmayı unutmayın arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda eğer bir sorun olursa orada paylaşıyorum. Yorumlar kısmından da aklınıza takılan soruları bana sorarsanız en kısa zamanda cevaplamaya çalışacağım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.